Yaklaşıyor. Yani balık iki bin yüz yetmiş iki lira ürün başı cezası var. Yazmıyoruz biz de şey yapıyoruz. Durmaya oturduğu zaman menü verirsin olur. Ama buraya suyu da dahil etmen lazım. Bütün sattığı şeylerin hepsi. Bu liste işte bu liste olacak. İki de suyla kola şey on iki lira. Şey, şey alalım, yukarıda burası. Bura restoran olduğu için kafenin bura kafe olan, lokanta olduğu için girişi olacak. Girişte şart. Ama orada sen döner cama yapıştır, orası seni kurtarır. Ama burada hem burada olursa ürün başına şu anda giden iki bin yüz yetmiş iki lira ceza. Tamam. Çay ikram mı ediyorsunuz? Yani herhangi mesela meyve suyu vesaire bir şey istediğiniz yok.
Tip bunların. Bak bana, ona bana bak, ona bak.
Yaklaşıyor. Yani balık iki bin yüz yetmiş iki lira ürün başı cezası var. Yazmıyoruz biz de şey.
Yeşilyurt Belediye Başkanlığı olarak Ticaret İl Müdürlüğü ile birlikte haftanın üç günü pazartesi, çarşamba ve cuma günleri vatandaşlarımızın daha sağlıklı gıda tüketimi ve e, marketlerde etiket denetimi, tarihi geçmiş gıdaların denetimi, bunlar yapılarak vatandaşlarımızın sağlıklı gıda tüketiminin ve fahiş fiyatın önüne geçmesi için Yeşilyurt Belediyesi ve Ticaret İl Müdürlüğü ekipleriyle birlikte rutin denetimlerimiz devam etmektedir. Tabii ki e, kurallara uymayan e, esnaflarımıza e, Ticaret İl Müdürlüğü ve Yeşilyurt Zabıta Müdürlüğü ekip olarak cezai işlem uygulanmaktadır. Bu denetimimiz e, yıl boyu sürekli ve devam edecek. Resmi gazetede yayınlanan kafe ve restoranlarda fiyat ve etiketlerin e, giriş kapısında ve vatandaşların masasında fiyatların belli olacak şekilde konularak vatandaşların aldanmasının önlenmesi için yeni çıkan kanunlardaki bu etiket denetiminde e, aralıksız takibimiz devam etmekte. Ben e, kurallara uyan esnaflarımıza e, Yeşilyurt Belediye Başkanlığı ve Ticaret İl Müdürlüğü adına teşekkürlerimi arz ederim.
Girişim var ya, üç girişte de bu liste olmak zorunluluğu var. Üçünde de.